Selçuk Tepeli'ye yönelik RTÜK tarafından bir inceleme başlatıldı. Muhalefet kanadındakiler RTÜK incelemesine tepki gösterdi. Örneğin Uğur Dündar en sert tepki gösteren isimlerden biriydi. Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan ise şaşırtmadı. RTÜK tarafından başlatılan incelemeye destek verdi. Diyor ki Selçuk Tepeli Meclis Genel Kurulu'nda hitap eder gibi konuşuyor. Normal mi karşılayacağız Allah aşkına? Ağalar, beyler, bir de böyle devam ediyor Ahmet Hakan. Selçuk Tepeli için bir de racon kestiğini iddia ediyor. Hatta CHP Genel Başkan Yardımcısından bile daha fazla CHP Genel Başkan Yardımcısı gibi konuştuğunu söylüyor. Ayrıca Selçuk Tepeli'nin kıraathane siyaseti yaptığını da belirtiyor. Ya sen A Haber'i hiç açıp izlemiyor musun? Sabah bülteninde açıp izlemiyor musun? Aç bir bak. Ver mehteri ver diye bağırıyor. O adam ne oluyor peki? Ey Ahmet Hakan, senin kafan sadece muhaliflere yönelik incelemelere mi çalışıyor? Diğer kanallar tarafsız mı da sen konuşuyorsun? Kaldı ki tarafsızlık konusunda en son konuşacak kişi sensin. Bir de tarafsız bölge diye program sunuyor adam ya.